Günaydın. Bugün e, ve kanalıma hoş geldiniz. Ne diyorum? Bugün Brüksel'e gidiyoruz. Çok heyecanlandım bir anda. Neyse şimdi e, sabah erken kalktım. Aslında yani çok az uyudum ama neyse, gözlerimin altından belli oluyor. Makyajımı düzgün çıkaramadım. Neyse. Vlog koyuyorum. Koymuyorum daha doğrusu, editledim bu zamanım olduğu için. Neyse annemleri bekliyorum. Birazdan çıkacağız. Uçağa gideceğiz ve Brüksel'e gideceğiz. Arkadaşlar bir test yapacağım.
Verdikten sonra ya bakım istiyor mu yazıyor, öyle bir şey yazıyor.
Arabaya bindik. Brüksel'de nece konuşuyorlar?
Fransızca.
Hayır.
Sen bana öyle dedin.
Bir daha çıkınca fotoğrafını çekelim.
Fransızca konuşuyorlar.
<laughs> Tamam, güzel. Genel kültürünüz varmış.
Ama çok komik.
Azize.
Değil mi? Ben de anlamadım. Azize bak okuma yazmayı bilmiyor. Azize ya. Hemen geçen gün Starbucks'ta ne yazar mi?
Ne?
Alaza falan yaz.
Alaza.
Ha, abi öyle bir isim bile yok. Kendine gel yani kendine. Adam da tatlı.
Avize.
Onu da yazacaklar.
O kadar konuşmadan geçiyoruz.
Bir dakika benim outfit çekim yapalım mı?
Seçek.
Çok susadım.
Ben de. Son boarding'i bekliyorum. Ay parmağımı çektim. Şimdi uçağa bindim ve uyuyacağım. Yay. Çok uykum var. dört saat uyku. Bu uçak benim için çok yararlı. Kendimden geçtim. Uçakta üç buçuk saat uyudum. Son indik bu arada. Aa, pasaport kontrolüne giriyoruz. Adaya gelmiş durumdayız otelde. Tadam. Tadam. Tuvalete bakar mısınız? Çok havalı. Öncelikle bir derin var. Sonra işeme pisuarı. Bu dolaplarda ne varmış? Boş. Ezde çok acıktı, hadi gidelim. Bakın, çekil. Çekil lan. Çok güzel yapmışlar. Gülleri asmışlar. Ve aşağı iniyor. Çok tatlı. Şu an büyük Grand Palace diye bir şey geldi. Çok güzel. Otelin iki dakikası. Şimdi bir yemek yiyecek bir yer arıyoruz.
Şimdi ben
Üstüme giyindim ve donuyorum. Çok soğuk. Bu yere giriyoruz. Böyle çok tatlı bir yer, baksanıza.
Bakalım.
Tada böyle minik minik mağazalar var. Ee, beyaz şaraplı ve sarımsaklı mul. Midye. Şu anda böyle bir kafeye geldik. Kafenin ismi şu. Çok tatlı. Brasserie.
Aa kötü Türk İngilizce.
Aynen. Ve Belçika patates kızartması. Patates kızartmaları Belçika'da başlamış ilk. Arkadaşlar otele gelmiş bulunuyoruz ve ben hazırlandım. Anneanne elbisemi giydim. Ee, size hemen kıyafetimi gösteririm. Evet, hazır mısınız? Sana çizmelerimi giydim. Çok tatlı. Aslında elbisem bayağı anneanne elbisesi. Yapacak bir şey yok. Sonra bu çantam. Tabii ki çizmeler Zara. Alize'nin doğum günü hediyesi. İlk defa giyiyorum. Elbiseyi de Amerika'dan almıştım. İlk defa giyiyorum. Şimdi biz bir buçuk saattir falan Lara ile konuşuyorum. Burada takılıyorduk. Şimdi çıkacağız. Çünkü yemeğe rezervasyonumuz var. Ve bu arada dünyanın en güzel çayını aldım. Göstermek istiyorum. Aşırı güzel. Tattığım en güzel çaylardan biri. Ee, frambuaz, nane ve yeşil çay. Çok güzel. Bayağı güzel. Geldik. Restorana gidiyoruz. Ve parking falan kapalıydı biz geldiğimizde.
Biraz uzaklaşıyoruz ya.
Oh, yanlış yere geldik. Şunlara bakar mısınız? <laughs> Çok havalı. Az önceki yer yanlışmış. Burası. Ben sağ. Beğendin mi?
Bak bundan yiyeceğim.
Ben sağ. Vincent Van Gogh. Ben de diyorum bu kim?
Tuğba.
Suratıma girdi. Giriş çok enteresan. Mutfağın içinden geçiyorsun. Mutfağın içinden. Havalı. Öyle değil mi? Pardon. Tada çok tatlı. Çok güzel resimler. Evet.
I only know twenty-five letters of the alphabet.
Ne?
I don't know why. I'm sorry for it.
Ne oldu?
Why? You don't know why. That's the last one.
<laughs> No, it's not.
I don't know why. Why? Why?
<laughs>
Ne değil lan bu?
Yaptı camera.
Ee, arkadaşlar oyster carpaccio. Mini mini.
Okay, enjoy. Bon appetit.
Soda. Alize ve krep vol iki.
Ne oluyor benim kamera ya?
Taste test.
Neredeydin kızım demedi mi?
Bana
Güzel mi?
ne oldu? Kıskandın mı?
Nasıl bu kadar ince yapıyorlar? Baksanıza. Çok havalı. Hapa benziyor. Arkadaşlar geri geldik ve şu yoğurttan yiyeceğim. Çok havalı, baksanıza. Ee, şey sütsüz yoğurt. Çok havalı. Alpro'nun. Ben şimdi yatacağım. İyi geceler demek istiyorum. Yarın sabah görüşürüz. Annem burada. Merhaba. İyi geceler. Günaydın ve pazar gününe hoş geldiniz. Size kıyafetimi göstereceğim. Sabah dokuzda falan kalktım ama yatakta edit yaptım. Editlerimi yani şey vloglarımı çok yani iyi koyuyorum. Kendime gurur duyuyorum, yetişiyorum. Normalde hep geri kalıyorum o şeylerde. Tada, kıyafetimiz ah. Ayakkabılar Alize'nin doğum gününde aldı. Elbise direkt boğazlı düz. H and M. Çantam Zadig ve ceket Forever yirmi bir. Ya da çok tatlı oldu bence. İnşallah donmayacağım gerçi. Neyse şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Sonra yukarı gelip montlar alacağız. Bakın minik Belgian waffle'larım.
Ya canım benim böyle scrambled egg falan istiyor.
Çok şirin. Çok şirin waffle'lar böyle. Önce kahve söylemiş sade ilk defa.
Amerika Tribody of Scrambled Egg var.
Annem çay söylemiş.
Ve somon, avokado and
Bu da var. Enteresan. Antikacıların olduğu bir e, pazara geldik. Bir sürü antikacı var. Çok tatlı. Arkadaşlar Magritte'in, Rene Magritte Müzesi'ne geldik. Bakın. Kadına bayıldım. Böyle çizmelerim aşırı ses çıkarıyor. Neyse. Şunlara da bayıldım. Çok güzel. Baksanıza. Burada da böyle şey parçaları var. Müzik notaları falan çok enteresan. Çok güzel. Bakar mısınız şunlara? Aşık oldum. Çok güzel yapmış. Bir tane daha göstereceğim. Bunun aynısı bizim odamızda var. Yani otel odamızda. Fotoğrafı, afişi. Bunun üstü de Böyle bir kafeye geldik. Çok tatlış. Aa demiştim zaten size geldiğimizde. Annemle çay içiyoruz. O yüzden cappuccino, babam kahve. Wow.
Burada e, makineler arızalanmıştı.
Michelin yıldızlı ee, restorana geldik. Les Oignons bilmem ne. Le Petits Oignons pardon, brasserie. Çok tatlı. Tada.
Bir tane bundan. Hayır. Bunu
Arkadaşlar otele geldik şu anda. Ee, o yüzden markete uğradık yolda. Şimdi waffle'cıya gideceğiz. İki saniye otele geldik. Marketten birkaç bir şey aldık. Onları bıraktık. Ve waffle'cıya gideceğiz. Marketten dünyanın en güzel barlarını aldım. Bakar mısınız? Çok güzel bu barlar ve içlerinde hiç şeker yok. Çok yani çikolata kaplı ve bayağı güzeller, bunlar öneririm. Ee, waffle'cı kapatmış ama Alize benden utandığı için kaçıyor şu anda. Ben anneme bile şikayet ediyorum. Neyse. Ee, şu anda yiyecek yer arıyoruz. Şimdi waffle'cı dediğim gibi kapalı. Başka waffle'cı arıyoruz o yüzden. Benden utanılacağını zannetmiyorum açıkçası. Alize! Niye benden utanıyorsun? Kaçıyor şu anda. Bayağı kaçıyor. Saat yedi ve her yer kapatıyor. Bildiğiniz şehir ölüyor gibi geliyor. Nereye gitsek kapalı. Şu anda bu yere geldik. Buradaki bütün waffle'cılar kapatmış. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Ee, Alize hala benden kaçıyor. Ama bu aşırı turistik waffle yerine geldik. Çünkü her yer kapalı arkadaşlar. Ama çok kötü gözükmüyor. Sadece biraz fazla turistik. Evet. Şaka şaka barıştık değil mi?
Kimle?
Benimle.
Biri beni arıyor.
Benden kaçıyordun ya. Getirdim Alize'yi düzgün bir yere. Bayağı iyiyim değil mi bu konuda?
Hangisinden söyleyeyim?
Oo, enteresan. Waffle'ı alamadık çünkü cash istedi ve cash'imiz yok. Annem e, olmadığı için cash.
Annem telefonsuz bir şekilde bizi arıyor. Ve biz yer değiştirdik ona dediğimiz yerden. Şimdi oraya geri gitmemiz lazım.
Evet ki onu bulup Alize waffle'ını alabilsin sonra.
En, en turistik olan yerden falan.
Aynen. Bir sürü waffle'cı bulduk. Oo Alize. Burası, burası boş ama. Tam buraya geldik çünkü öbürü waffle yapmıyormuş. Sıra var bir de burada. Bakın taze yapıyorlar. Bir tarafta hazır yapıyorlardı. Dünyanın en havalı jelibonlarını aldı annem.
<laughs> Çok havalı. Heyecan. Neli istedin?
Çikolatalı.
Ne?
Beyaz çikolata, normal çikolata, chocolat blanc, chocolat noir, fraise et banane.
Çok basic'sin. Sonunda diyor. Adam beş saattir hazırlayamadı. Sanat eseri yapıyor.
Çekme, awkward olma. Ya.
Oo, havalı.
Biraz değil mi?
Taste test.
Hmm.
Alize sen kaç puan? Alize şu an kaçıyor. Ne?
On üstünden beş.
Oo, kötü. Çünkü hazır yaptılar waffle'ı. Alize'ninkini de alalım. Rate.
Şimdi el, elimden düşecek diye korkuyorum.
Bir şey diyeceğim.
Oh.
Croissant şeyine benziyor.
Niye bu kadar abarttıklarını anladım anne.
Ha.
Gerçekten kaç puan?
Benden dokuz alır diyelim.
Ha.
Oo.
Ay canım.
Otele Beyoncé gelmiş. Baksanıza şu an otele geldik. Bütün bu ünlüler gelmiş. Bayağı bir ünlü gelmiş bu arada. Bunların hepsi onların imzaladığı şeyler. Çok manyak. Taste test diyorlar. Güzel mi? O bar bayağı güzel. Kaç puan?
Hmm. On üstünden dokuz.
Hmm. Aferin.
Hmm.
Çok güzel. Bir de
Ne oldu bu?
midnight snack yapıyoruz. Bakar mısınız unicorn içeceği çok enteresan. Ben de kendi cotton candy aldım. Arkadaşlar yatağa girdim ve edit yapacağım. Pardon, YouTube videosu koyacağım. Ve bunu içeceğim.
Ay Derin ya, deli misin sen?
Şimdi iyi geceler sonra umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogumda veya videomda görüşürüz. İyi geceler. İyi geceler.